Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün çok saçma bir şey yapıp Soccer Star'ı silmişim. Orada ben bayağı bin gol falan atmıştım. Tekrar yükledim. Biraz oynadım. Kupalarım bunlar. Bu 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 bu. Kaçıncı? on birinci seviyedeyim. Gençler Birliği'ne transfer oldum Manchester United'dan. Ben normalde Beşiktaşlıyım. Ama Ankara'da olduğum için gençleri de tutuyorum. Hay kart. Benim adam ne yapıyor ya? Devam, tekrar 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 tekrar. Go. Ya abi bak nasıl ya? Allah Allah. Ben böyle eskiden ve çok seviyordum bu oyunu. Brawl Stars falan oynamıyordum. Daha çok bunu oynuyordum. Bence güzel bir şeyi var. Yani bir seviye atlayalım ya. Transfer de olurum nereye olursam. Yani kim isterse. Burada attım attım. Tamam. Şimdi şurayı gördüm. Bomboş. Ee... Galatasaray karşıyız.
Ve bu arada Ordu Savaşı'nı da gümüş oldu yani. Bu da bence güzel bir karakterdi. Ve gümüş oktan bir üç yüz otuz sekiz kupam vardı arkadaşlar. doksan sekiz bin kupa almamıza. E, gerçekten çok güzel bir ilerleme kaydediyoruz arkadaşlar. Yani hesabımız
Tamam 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 tamam. Çok güzel buldu benim adam orayı.
savaşını yapabiliyoruz.
A Y T.
Aşağı gidiyor yani öyle hatırlıyorum. O zaman Ben diğer hesabıma falan sekiz yüz beş yüz falan sadece altı yüz
Bu kadar kolay. Tam sonrası zorlaşıyor.
doksan yedi
Ben direkt şuraya atayım. Hiç sıkıntı yapmayayım.
arkadaşlar son olarak
Orayı gördüm az önce. Abi nasıl ya? Şuna gıcık oluyorum. Adama düzgün pas verdim. Adam tutmuyor ya.
vallahi çok teşekkür ederim.
Yani gıcık oluyorum ya. Tam şuraya attım. Şimdi dönüp pas vermeyeceksin. Vermeyecek. Direkt atacak ortayı ya.
Pazarı falan varsa
Vur kafayı. İşte kafayı vur. Gol. iki bir. Dakika elli.
hesaplaşma oynamayı çok yani
Şurada pas verebileceğim biri var mı? Hiç riske atmak istemiyorum. Çünkü. Tamam. Bitti.
arkadaşlar böyle böyle bir çocuk çekiyorsa
Şuraya atacağım. Ana ben kaptanım. Kaptan bu değil. Zaten bir süreden sonra adamlar kendisi kaptan yapmaya başlıyor. Yani kaptan şeyini seçmesen de numarasını kendin kaptan oluyorsun. Aha bitirdim sonunda. Açalım. Hop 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 hop. Bitti. Son son. Tabii ben bunu birkaç iki hafta önce falan indirdim. Aa, la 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 la.
Hasarı falan çekmiş galiba.
Ben Brawl Stars'ı bıraktığım zaman biraz biraz değiştiğimi hissediyorum ya.
Yarış alması birinci olamadı.
Böyle daha rahat hissettim kendimi. Vur rövaşatayı.
Birinci oldu. İkinci olaraktan Barley savaşımızı yapmış oldu. Son olarak kupa kaldı ya. Gerçekten şaka maka. Vallahi çok mutluyum.
Hadi şimdi. Demek ki oraya pas vereceğim. Yani.
Daha mantıklı gidiyor ya.
Uf, abart.
Her Yani o zaman arkadaşlar doksan sekiz bin
Elim kaydı. Benim parmakta bir sorun var da.
doksan sekiz oynanıyor, son olarak elli dokuz kupa kaldı. dokuz kupa iyi maçı dokuz kupa maçına geçeceğiz. O zaman şimdi bir dokuz kupa iyi kupa maça geçelim.
Gol.
Ve arkada şu an fazla iki tane yük vardı. Alanlar da geri dönecek tertemiz.
Bu oyun sonsuza kadar gidiyor mu ya? Gider bence. Ama böyle bir yüze ulaşınca filan yani bitti, kariyerim bitti filan demeli.
elli bir kupa kaldı bu arada.
Oyunu sil tekrar yükler. Sil, silip tekrar yüklersin.
Ve şu an yani doksan sekiz bilmiyorum yani ben yeni maça geçelim. Arkadaşlar şu anda en savaşımızda
Ee, şuraya vereceğim. Orada benim adam koşacağım. Ara pası vereceğim.
gerçekten var ya doksan sekiz bin oldu.
Nasıl ya? Yani işte buna sinir oluyorum ya.
Sonuna geldiğimiz gibi
Mükemmel. Mükemmel dedi adam. Tamam, Brawl Stars'a gireyim az sonra. Bu el bitince Brawl Stars'a gireceğim.
sizlere ve bu arada
Uf, saat on kırk beş olmuş. Benim basket var.
inşallah yani öyle düşünüyorum şu anda.
Gol. Ee, hmm, hmm.
Hemen yaklaşmadan adama büyük bir tane sonra kendi kendimizi öldürmeyelim.
Hop.
Aşağıda bir şöyle var, yukarıda da bir tane var. Oraya gireceğiz, buraya gireceğiz. Ve şu an söylenmiyor arkadaşlar, niye gidiyor yani? Ve bu arada bot gibi ama zaten zehirli keselim. Adamın altmış üç tane
Biraz da Nulls Brawl oynayacağım çünkü altı yedi ay sonra ben bir yıl bekledim. Yani bir yıl Nuls'a çok az girdim bir yıl boyunca. Alp'in bana bir tane sözü vardı. Mayıs'ta bas- başladı. İşte o şey e, Haziran'da bitecekti. Böyle Mayıs'ın sonu gibi başladık. E, dedi ki doksan iki tane karakteri bin kupa yaparsan Haziran'a kadar sana iki yüz lira vereceğim dedi. Sadece iki yüz lira için bunu yapacağım. Ama iki yüz lira da çok. Gerçekten çok. Verir de inşallah.
Tamam, ben o iki yüz lirayla tost alırım kendime. Yani ondan dolayı doksan iki bin olacak toplam. Ve ben buradaki bütün, neredeyse bütün karakterleri bin kupa yapacağım. Bo'yu yapmışım, Shelly'yi yapmışım, Bull'u yapmışım, Kit'i yapmışım, Lily'yi yapmışım, Edgar'ı yapmışım, Frank'i yapmışım, Kenji'yi yapmışım, Mina'yı yapacağım. Bir, bir el gireceğim, kapatacağım. Çünkü basketim var benim ya. Zaten hesabım gitmiyor usta. Şey. Sildim. Yani bir günde kasmadım bunların hepsini. Hayır. Ne? Adam yok. Çeli. Of. Ya bu ne ama ya? Ben de sakin olamıyorum bazen. Ben şu an hiç Mortis'i orada önemsemem. Aa, Korde. Yapma be Korde ya. Hadi. Tamam. Tamam. Orada Cordelius'u. Uf. Var ya, çok güzel tuzağa çektim Cordelius'u. Ya hocam. Ya yeter ya. İşte bu. Bundan dolayı bırakmıştım. Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Bugün Bo'yu bin kupa yaptım. Her gün bir karakteri bin kupa yapacağım. Tamam mı? Her gün de o şekilde video çekeceğim. Yani her gün demeyeyim de. Arada. Tamam, ben buraya girmem. Sakin oynayacağım. Orada bir tane Trank var biliyorum. Trank bana gelecek. Şu an şurada saklanıyor. Orada Trank. Trank. Evet biliyordum. Biliyordum bunu. Biraz toksiklik yapalım. Ee, tamam.
Trank buralarda bir yerde. Trank'ın hiperi var. Hiperinden kaçamayabilirim. Ondan dolayı biraz şurada. Hop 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 hop. Hadi vur vur vur. Vur sana vur. Beni almayın. Şeli şeli şeli. Şeli sıkıntı. Ya şeli sıkıntıydı. Ben bunu bir de kasacağım şimdi. Neyse arkadaşlar, benim kapatmam lazım. Baskete gideceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.